Sen o ben bir öz eleştiri eleştiri. Nasıl bir öz eleştiri eleştiri? Kendimizde. Sen o işi bir uzun sürede yapıyorsan yavaşsın. Ben yapıyorsam emek veriyorumdur. Sen veyahut da o bir işi yapmıyorsa tembeldir. Ben yapmıyorsam çok meşgulümdür. Sen ve o bir işi sizden istenmediği halde bir şey yapıyorsanız haddinizi aşmışsınızdır. Ama ben yapıyorsam yetkimi kullanıyorumdur. Sen ya da o bir görgü kuralını çiğniyorsa kabadır. Ben yapıyorsam kendime has bir üslubum var, kendime has birisiyim. Sen ve o birilerini memnun ediyorsa yaranmaya çalışıyordur, yalakadır. Ama ben yapıyorsam bu bir kolektif çalışmanın ürünüdür. Ve sen başardıysan, o başardıysa Allah'ın yürü ya dediği kulu çok şanslı bir insansın. Ama ben başardıysam sabrımın ve çok çalışmamın bir sonucu. Dolayısıyla sevgili dostum, bilip de yapmamak aslında bilmemekmiş. Eğitimin özeti diyebilirim. Bildikleriniz var. Çok kıymetli, çok değerli dostlar. Bildik, biz de sizlere bir şey katabildiğimizi umuyorum. Ve sevgili dostum, hayat seni bildiklerinden değil, yapabildiklerinle ödüllendirecek. Hatırlatmalara geçiyorum. Bilgi mükemmeldir ama sonuçlar akıl getirir. Bilgi bildiğin şeydir, akıl ise bildiğiniz şeyle ne yaptığınızdır. Ve sevgili dostlar, kimseye bir şey öğretemezsiniz. Bizlerin sizlere öğretemeyeceği gibi. Sadece cevabı kendi içinde bulmasına yardımcı olursunuz. Ve ne zaman bireysel çıkarlarım uğruna değil de toplumsal çıkarlar uğruna emek verirsek o zaman biz bir bütün olmayı başarabiliriz. Bir bütün olabilmek amacıyla diyorum ve hatırla sevgili dostum. Neyi hatırla? Dünyaya gönderilen en özel canlı olduğunu hatırla. Bu dünyanın sana ihtiyacı olduğunu hatırla. Aynen bir kartalın tekrar dünyaya gelişi gibi gaganı kırman gerekiyorsa, pençeni sökmen gerekiyorsa, kanatlarını yolman gerekiyorsa bunları yolman gerekiyor ve dünyaya yeniden merhaba diyebilmek için. Ve sevgili dostum, ev ödevine baktığımda insan ilişkinde kuvvetli olduğun üç noktayı belirle, en zayıf olduğun üç noktayı dürüstçe bul ve yaz. Bu noktaları güçlendirmek ve geliştirmek için neler yapabileceğini yaz ve kitap oku diyorum en başta. Ve sevgili dostum, düşün, hisset, uygula. Hayatın, başarının anahtarı bu olsa gerek. Ben tecrübede sabit diyorum ve sevgili dostlar, bu programa katıldığınız için, kendinize zaman ayırdığınız için kendinize alkışlamanızı rica ediyorum ve teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın, barışık kalın, topluma yararlı bireyler olmanızı temenni eder, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.